Yakalayamazsın, yakalayamazsın. <laughs> Yürüsü yakalayacak. Bunu deniz yakalayamaz ki. <laughs> Şey hazır gelin. Ellerimizi yıkayacağız. Bakın kim geldi. Kim daha çok özledi beni bakayım? Fışık, ha. oh. oh, hadi gel Umut'cum. Oh. Oh. Hoş geldin. Kim'in doğum günü bugün? Benim. Mum üfleyecek misin? Evet. Ha, sen? Ya ben de üfleyeceğim. <laughs> Anneciğim biz senin doğum gününü kutladık ama bugün abinin doğum günü. Bu da hediyem mi? Açabilir miyim? Ya şu an değil. Sabret biraz. Hadi bakalım hadi içeri koş. Koşun bakayım. Koş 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 koş. <laughs> ya en çok ben özlediysem. He. Hı. Hmm. zaman?